Zuzu zuzu pıt pıt, çayırda gezer pır pır pır. Bir çiçek kokladı şıp diye, başına elma düştü şıpır şıpır. Zuzu zuzu hadi gel, macera her yerde hiç bitmez. Zuzu zuzu şen kahkaha, dünya ona bir masal rüya. Yuvarlanır tıkır tıkır hamakta uyur mırıl mırıl. Gözlerinde ışık, kalbinde sevgi, her anı macera pırıl pırıl. Zuzu zuzu hadi gel, macera her yerde hiç bitmez. Zuzu zuzu şen kahkaha, dünya ona bir masal rüya. Yuvarlanır tıkır tıkır, hamakta uyur mırıl mırıl. Gözlerinde ışık, kalbinde sevgi, her anı macera pırıl pırıl. Zuzu zuzu hadi gel, macera her yerde hiç bitmez. Zuzu zuzu şen kahkaha, dünya ona bir masal rüya. Fareyi kovalar cıvıl cıvıl, kirpiyi bulur hafif hafif, doktora götürür pat pat pat. Zuzu'nun kalbi sevgiyle dolup taşar. Zuzu zuzu hadi gel, macera her yerde hiç bitmez. Zuzu zuzu şen kahkaha, dünya ona bir masal rüya. Çiçeklerden taç yapar mis gibi, rengarenk açar cıvıl cıvıl. Zuzu mutlu, Zuzu neşeli, her anı yeni şarkılar dolu. Zuzu zuzu hadi gel, macera her yerde hiç bitmez. Zuzu zuzu şen kahkaha, dünya ona bir masal rüya. Fareyi kovalar cıvıl cıvıl, kirpiyi bulur hafif hafif, doktora götürür pat pat pat. Zuzu'nun kalbi sevgiyle dolup taşar. Zuzu zuzu hadi gel, macera her yerde hiç bitmez. Zuzu zuzu şen kahkaha, dünya ona bir masal rüya.
Zuzu zuzu pıt, çayırda gezer pır pır pır. Bir çiçek kokladı şıp diye, başına elma düştü şıpır şıpır. Zuzu zuzu hadi gel, macera her yerde hiç bitmez. Zuzu zuzu şen kahkaha, dünya ona bir masal rüya. Yuvarlanır tıkır tıkır hamakta, uyur mırıl mırıl. Gözlerinde ışık, kalbinde sevgi, her anı macera pırıl pırıl. Zuzu zuzu hadi gel, macera her yerde hiç bitmez. Zuzu zuzu şen kahkaha, dünya ona bir masal rüya. Yuvarlanır tıkır tıkır, hamakta uyur mırıl mırıl. Gözlerinde ışık, kalbinde sevgi, her anı macera pırıl pırıl. Zuzu zuzu hadi gel, macera her yerde hiç bitmez. Zuzu zuzu şen kahkaha, dünya ona bir masal rüya. Fareyi kovalar cıvıl cıvıl, kirpiyi bulur hafif hafif, doktora götürür pat pat pat. Zuzu'nun kalbi sevgiyle dolup taşar. Zuzu zuzu hadi gel, macera her yerde hiç bitmez. Zuzu zuzu şen kahkaha, dünya ona bir masal rüya. Çiçeklerden taç yapar mis gibi, rengarenk açar cıvıl cıvıl. Zuzu mutlu, Zuzu neşeli, her anı yeni şarkılar dolu. Zuzu zuzu hadi gel, macera her yerde hiç bitmez. Zuzu zuzu şen kahkaha, dünya ona bir masal rüya. Fareyi kovalar cıvıl cıvıl, kirpiyi bulur hafif hafif, doktora götürür pat pat pat. Zuzu'nun kalbi sevgiyle dolup taşar. Zuzu zuzu hadi gel, macera her yerde hiç bitmez. Zuzu zuzu şen kahkaha, dünya ona bir masal rüya.